Hayatına kastı olmasa da bu arabanın cebine kastı var. Çünkü neden? 100 bin kilometre civarında blok ve piston kıran, çatlatan bir motora sahip. C200D'lerde makyaj sonrası 160 küsür beygirlik dizel motorlu, yani Mercedes motorlularını almanız lazım. Makyaj öncesi olan Renault motorlu bu gibi C200D'lerden W205 hele hele bu paralara koşarak uzaklaşmanız lazım tabii ki, değil mi? 320 IED. Yani bu da N13. İki tane boya var. Dakota hakiki deri. Wow. Kokusundan anlaşılır. <laughs> Problemli, oldukça problemli motor. O yüzden N13 motora sahip bunun gibi arabalardan ben sizi uzak tutmaya çalışıyorum. Bu bütçe nedir biliyor musun? 114 bin kilometre civarında B47 318D bütçesi bu. 2017 model B47 motorlu, yani son derece sağlam motorlu 318D. Bakmaya bak. En ideal F30'lar arasındaki en ideal seçeneklerden bir tanesi o. 1.600'e de alternatif olarak tabii ki sana 508 öneririm. 508'lerde şöyle bir şey yapabilirsin. Ya donanımlı bir 180 beygirlik, yani GT donanımlı 180 beygirliğine bakabilirsin. Ya da biraz daha boş donanımlı, Prime Prime donanımlı bir 225 beygirlik 508 bakabilirsin.